Sakatlar Haftası ve Engellilik Üzerine. Engin Albayrak, mealbayrak@gmail.com. Değerli dostlar, 1981 Sakatlar Yılı sonrasında 1982 yılından 1992 yılına dek 10 yıl boyunca tüm dünyada 10-16 Mayıs arası Sakatlar Haftası olarak değerlendirildi. 1992 yılından sonra bu hafta yerini resmi olarak 3 Aralık Sakatlar Günü'ne bırakmış olsa da Türkiye gibi bazı ülkelerde hala 10-16 Mayıs arası Sakatlar Haftası olarak değerlendirilmeye devam ediliyor. Bu haftanın amacı engellilik alanında yapılan ve yapılmayan işlerin, çözülmesi gereken sorunların tartışılması ve çözüm yollarının gösterilmesi gibi etkinlikleri gerçekleştirmek. Ancak 1982 yılından bu yana ülkemizde yaşanan Sakatlar Haftası etkinliklerinin genelinde bu tür bir yaklaşıma rastlamadığımızı bildirmek gerekiyor. Bu durumun birçok nedeni olabilir. Ancak bu nedenler arasında engellilerin artık tartışılmaya değer bir sorununun bulunmadığı gibi bir nedenin bulunamayacağı çok açık. Burada engellilerin sorunlarını sayıp dökecek değilim. Ancak en önemli gördüğüm ve diğer tüm sorunların da kaynağını oluşturan iki başlıktan söz edebilirim. Bunlardan ilki evrensel tasarım kavramı. Üretilen herhangi bir mal veya hizmet, dahası sergilenen günlük davranışlar bile normal, toplumun genelinin sahip olduğu özelliklerin tamamına sahip kişiler tarafından yararlanılabilecek biçimde üretilip sergileniyor. Bu geleneğin yerine toplumdaki her bireyin yararlanabileceği bir üretim anlayışının adıdır evrensel tasarım. Biraz düşündüğünüzde siz de farkına varacaksınız ki çevrenizde gördüğünüz her şey tüm engel grupları dikkate alınarak tasarlanmış olsa, bugün engelli oldukları için çeşitli işlerini yapabilmelerine yardım ettiğiniz insanlar artık sizin yardımınız olmadan yaşayabilir duruma gelecekler. Böyle bir dünyada siz o insanlar için engelli, sakat, özürlü gibi kavramları bile kullanmak zorunda kalmayacaksınız belki. Aslında bu açıdan baktığımızda engelli kavramının bile yanlış olduğunu, doğrusunun engellenen gibi bir kelime olacağını söyleyebiliriz. Evet, normal insanlar için düzenlenen bir dünya tarafından engellenen insanlarız biz. İşe nereden başlamalı? Her olayda olduğu gibi işe kendimizden başlamazsak bir adım bile ilerleyemeyiz. Örneğin kendi evinizi yaparken bile binanın merdivenlerine rampa veya asansör gibi alternatifler yapmayı düşünmüyorsunuz. 3 katlı bir binaya asansör gerekmez diyorsunuz. O binaya bir gün herhangi bir nedenle engelli, hasta veya yaşlı bir insanın gelebileceğini unutuyorsunuz. Tabii ki Tanrı korusun ama o insan siz bile olabilirsiniz. Yeri gelmişken trafik ışıklarından da söz edelim. Belediyelerimiz talep olduğunda istenen bir cadde veya kavşaktaki trafik ışığını sesli hale getirebiliyor. Teşekkür ederiz. Ama tüm trafik ışıkları yerleştirilirken sesli olarak yerleştirilse ve herhangi bir talebe gerek bırakılmasa olmaz mı?
İkinci konu farkındalık. Çevremizde engellilerin de yaşadığını bir türlü benimseyemiyoruz. Bir engelli gördüğümüzde birçoğumuz ilk kez görmüş gibi şaşırıyoruz. Onlara nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Bir görme engelliyi bastonunun ucundan tutarak yönlendiriyor veya kravatını çekerek götürmeye çalışıyoruz. Onunla sanki az işitiyormuş gibi bağıra bağıra konuşuyoruz. Bir ortopedik engelliyi kendisine sormadan kucağımıza alıp taşımaya çalışıyoruz. Tüm bunların nedeni toplumda engellilerin de var olduğu ve onların nasıl yaşadığı konusunda bir farkındalık yaratılamamış olması. Bu tabii ki toplumun değil, engelli örgütlerinin ve kamu yönetiminin ilgilenmesi gereken bir konu. Öncelikle engelli örgütleri gelir getirici etkinliklerini bile düzenlerken bu konuyu dikkate almaları gerektiğini unutmamalıdır. Sorun çok, söylenecek sözümüz çok ama çok konuşmak yerine çok iş yapmak gerek diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.